Peki Murat Bey, Siltaş yapılarında konut kampanyalarınız hakkında biraz izleyicilerimize de bilgi verebilir miyiz? Ne gibi kolaylıklar, imkanlar sunuyorsunuz Siltaş Yapı olarak?
Siltaş Yapı olarak özellikle Siltaş Panorama Haziran ayında yaptığımız lansmanla beraber bir kampanya oluşturduk. Hem iskontomuz vardı, artı %40'ı peşin 24 aya kendi bünyemizde vade yapabiliyorduk. Tabii devamında şöyle özellikle bizim çalıştığımız garantör bankalarımız var.
Evet.
Ve bu bankalardan dolayı da taksit yapma imkanımız da oluyor. Mesela 60 ay ve 120 ay vade de yapabiliyoruz. Bu garantör bankalarla bizim özellikle Siltaş'ın bu gücünü ve güvenini kazandığı yerlerden birisi de geçmişte yaptığı projeleri zamanında teslim etmesi. Artı her projemizde 2 veya 3 tane garantör bankamız var. Yani bu garantör bankalarımız nezdinde siz bir kredi almak istediğiniz zaman inşaatın hangi aşaması olursa olsun siz kredi alabiliyorsunuz. Banka size sağlıyor onu ve diyor ki hani sizin kredinizden şeyinizden biz sorumluyuz. Yani bu işin açıkçası Türkçe deyimiyle kefili biziz yani diyor. Biz de bütün projelerimize bunu sağladığımız için bizi tanıyan ve tanımayan müşterilerimiz çok güvenle alışveriş yapabiliyorlar.
Evet.
Tabii şu anda bizim bir çalışmamız daha var. Özellikle Türkiye'de de olan bir banka, Almanya'da da olan bir banka. Yani şubesi değil de burada biliyorsunuz Almanya yasalarına göre kurulmuş bir banka. Türkiye'deki de Türkiye yasalarına göre kurulmuş. Bu iki banka aslında kök aynı yerden olduğu için biz bu iki bankayı ortaklaşa çalıştırdık. Şu anda son aşamasına geldik. Bizim Almanya'daki vatandaşlarımız dahi Siltaş'tan güvenle daire alabilecek ve bu bankalar onlara kredi verecek. Biz özellikle bunu oluşturuyoruz. Çünkü insanların kafasında en ufak bir soru işareti kalmadan nasıl konut sahibi edebiliriz?
Evet.
İnsanlar güvenerek nasıl alabilir? Ondan dolayı biz bu çalışmaları yapıyoruz. Dediğim gibi az kaldı. Şu anda bitmek üzere. Siz Almanya'da yaşayan bir vatandaş olarak, Türk vatandaşı olarak bizim projelerimizden ilk defa gerçekleştirilen bir şey.
Evet.
Almanya'da alıyorsunuz, Türkiye'deki evi alıyorsunuz ve taksit yapabiliyorsunuz. Yani 120 ay taksite bölebiliyorsunuz ve Almanya'daki bir bankadan alıyorsunuz.